Sevgili arkadaşlar, ilk, ilk defa bir cevap videosu yapıyoruz. Ve bu konuda hiçbir prodüksiyondan kaçınmadık. Dırırırın, cevaplar. Ya bu çok güzeldi bu bölüm. O yüzden dedim bir hepsini bir çıkartayım şöyle. Maviyle yazdıklarım sonradan internetten bakıp buldum. Ve bir önceki videoda bilemediğimiz şeyler. Ölçüt, kıstas, kriter. Gayet kolay değil mi? Balıklar yüzgeç, kanat. Bunu hala yapmamışım da Atlas'tır herhalde. Bir tür hançer M, B, Y, E çıkmış, Cembiye çıkıyor. Acaba, acaba da çok büyük yanıldım. Acep, Acep Recep yedi numara izleyenler şu an bana biraz kızıyor. Resimdeki aktris Bergüzar Korel çıktı ya. Korel düş-, nasıl olabilir yani hiç, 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 hiç benzetemedim. Sevgide üstün tutulan Muazzez. Arkadaşım şu Aziz, Aziz onu da mı kaçırdın? Onu da mı unuttun? Aziz tabii ki. Bir yün örgüsü haraşo, ben şey diye düşünmüştüm, bu yün, koyun yünü gibi düşünmüştüm. De o yüzden aklıma gelmedi. El örgüsü ol-, olarak düşünsem haraşoyu bilirdim. Bir de haraşo var zaten, bir de düz var. İki ters iki düz, e, yay gibi oluyor, esnek. Yararlı, iyi ve güzel işler. Güzel zaten hüsnü. Ondan sonra başka ne vardı? Güzel yazım mesela hüsnü hat. H S N. Hasenat. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon. Köstebek sokur. Bunu duymamıştım. Danışma kurulu. Şura. Askeri şura. Kurt Seyit ve Şura. Geç. Bir tür keşif gemisi Scout çıktı. İlk defa duydum. Arka peş. Of course. Art. Simgecilik. Sembolizm. Sembolizmi nasıl bilemedim? Gerçekten bana helal olsun. Sembol, simge sonuçta hep çıkıyor. Şurada ebal çıkmıştı. Tıklım tıklım lebalap. Lebel, lebalep. Neyse. Lep dudak demek. Lebelep. Hani dudak dudağı gibi geliyor da ağzına kadar dolu. Müjde başaret oluyormuş. Yani çok e, bu duygu pek bana geçmedi. Etmen, etken, amil. İtalya'da bir bölge, otuz altı tane bölge var, hepsini tutamayacağım aklımda. Piemonte. Ah, Bayındır imar değilmiş, ibatmış. Evet, ikincisi var direkt onu yazdığımız için. Tala, Talat Bulut zaten biraz biliniyor. Hücum, hamle, atak düzgün olmuş oluyor. Tahıl, kara üzüm, habbesi, evin olmuş oldu. Kurucu bani demekmiş. Ne iyi çıkmıştı, bani çıkmamıştı. B A. Yani kötü kelime. Bugs Bunny'den aklımda artık kalabilir.
Alıcılar için yayınlanan bülten. Kodekse kodekse hiçbir, hiç bilgisi yok. Notam. Kadın ermiş. Aziz abi. Bir Aziz var, bir Azize var yani. Ricat, geri çekilme. Hiç hiç duymamıştım. Oranla kıyasla. Nazaran. Nazarın böyle bir şeyi var. Ona nazaran. Çok kullandığımız bir kelime. Yazıklar olsun bana. Çok güzel bir şey oldu. Posta arabası sürücüsü Tatar. İşte T olacak şu. Tatar. Ya ben Tatar Ramazan'ı hep şey zannediyordum. Başka ülke. E, Tatarlar var ya şeyde. Eskişehir yöresinde. Çibörek falan. Tatar Ramazan oradan zannediyorum ama hiç de demiyorum. Gözleri çekik değil abi bu Ramazan'ın. Neden? Meğer posta arabası sürücüsüymüş Tatar. O aklımda kalır. Ağır ritimli İspanyol dansı bolero çıkıyor. Bolero benim bildiğim yarım kıyafet. Sinop ilçesi Boyabat. Şu tatlısı meşhur, ezmesi meşhur. Ama başka şeyler çıktığı için gitti. Kendisine güvenilen mutebet ya da muteber galiba. Nitelik, vasıf, öz, meziyet. Hangi meziyetlerim var? Hangisi? Bir saniye canım. Bir parça azıcık, biraz. Şu kişi burcu çıkıyor. Bunu ilk defa duymuştum. İcbar. Ee, giden yürüyeni e, yayan yazdığım için büyük sıkıntılar oldu. Ravan olacakmış. Bir tür tatlı da revane oluyor. Her zaman dediğimiz gibi bulmaca, posta bulmacası gidip de tatlıya e, çok böyle işte, aklıma şu an gelmedi ama çok değişik tatlar koymaz. Ya şekerpare koyar, ya revani koyar, ya kadayıf koyar. Bunları koyar yani. Hint kirazı, mango. İlk defa yetinme, ilk defa duymuştum. Etçil bir hayvan sansar. Çok geçmedi bu duygu bana. Ot yiyor gibi de geliyor sanki biraz. Burcu Karaymış o hanımefendi ismi ta- tanımıyorum. Mozambik başkenti Maputo öğrenmiş oldum. Ee, birey, fert demiştik zaten. Fert de olmuş oldu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için ve kapatıyoruz.